Reis bey dedim. Reis bey. Asın beni dedim. Dövün, öldürün beni. Suçluyum dedim. Kahpenin, soysuzun biriyim ben. Vatan hainiyim belki de. Çalmadım, öldürmedim ama daha kötüsünü yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz? Halim Bey'in deposunda hamaldım geçen yıl. Kaçıncı balyaydı kim bilir. Kaçırmışım keçileri bir ara. Arabalar, evler, sokaklar alıp başını gitmiş. Bir ova, bir ben, bir gökyüzü. Sırtımda bir pamuk tarlası, çıkmış üstüne güneş ter ter tepinir. Tek dur dedim güneşe. Hayvanlığın lüzumu yok. Baktım oralı değil, yıktım oracağı pamuk tarlasını, aldım ayağımın altına güneşi, yer misin yemez misin? Neden sonra uyanmışım? Karanlıklar basmış, geceler olmuş. Bir ayçiçeği açmış sağ elimde. Solumda yedi veren yedi amele. Almışız denizi karşımıza, çıtır çıtır dişimizde ayçiçekleri, bir güzel ağlamışız. Adamın gözleri reis bey, adamın gözleri bir koltuk meyhanesiydi İzmir'in meyhane boğazında. Bir dumandır uğruyor dışarı, bir duman. Dumanın yanı sıra bir kerih türkü. Gel dedi, gel. Girdim içeri. Koluma yapıştı birden. Gördün mü dedi şu deyyusları. Köşede üç herif oturuyordu. Nedense çürük dişlerim geldi aklıma. O keçiler var ya dedi, o namussuzlar. Onlar yedi benim başımı. Bir gün bile yaşatmam o itleri ama şükretsinler gene kafa kağıdımı kaybettim. Ah bir kafa kağıdım olsa ben bilirim yapacağımı. Adamın gözleri bir Bursa bıçağıydı. Çıkardım cebimden nüfus kağıdımı, tutuşturdum eline. Sonra ne yaptım biliyor musunuz reis bey? Doğru kerhaneye gittim. Kambur bir karı buldum evlerin birinde. Belli sığıntı orada. Eski terlikler gibi bakıyor insanın yüzüne. Gel dedim. Çıkalım yukarı. Ben müşteriye çıkmam dedim. Ya olsun dedim, olsun. Çaça da geldi peşimizden. Al takke ver külah, üstesinden geldik işin. Oturttum sonra karyolanın kenarına. Saçlarını taradım. Dudaklarını boyadım. Parayı verdim eline, tam gideceğim artık. Cıvıl cıvıldı gözleri. Yeni dağılmış bir ilkokul gibi. İşte böyle dedim reis bey, başınızı ağrıtmayayım. Yoksa bunlara gelinceye dek daha ne haltlar karıştırmadım. Biliyorum suçluyum, razıyım cezama. Çalmadım, öldürmedim ama daha kötüsünü yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz reis bey? Tuttum insanları sevdim.